Queens Park Rangers'la başlayalım ya. Kariyerimize. <laughs> Bunlar ne lan? Oğlum bunlar ne ya? Thierry Henry alamaz. Çok önemli değil. <clears throat> Transfer sıklığı görüşme zorunlu normal. Başlangıç bütçesi normal. Dönem devre dışı olsun. Başkent yerinde. Yen oğlum. Bu kariyerini ne zamana kadar devam ettiririm bilmiyorum. Oğlum sesler hiç mi yok? Şampiyonluğu belki alamayız da bu takım buradan çıkartırım ya. <laughs> Biz kafes dövüşçüsü değil futbolcuyuz. Okey bro. Oyun planına bakalım mı? dört iki bir üç. dört beş bir oynamak istiyorum. Bizleri şimdi değiştirelim. dört beş bir. Tamamdır. Neyse. Sonraki maça gidelim. Şu işi yapalım. Diyor ki Coventry City zor bir rakip. Bakacağız.
From that important time where every team in the land reveals their first hand. Some feeling obliged to win it, some glad merely. This place is living up to its reputation as one of the noisiest corners of the footballing world. No decibel spared in this collective chorus. Just about ready to go then, Jim.
Start, and it's all down to these players to turn up and deliver right from the off.
Allah kahretmesin, takıma bak. Yandık yandık.
And as you can see,
Hayır.
back in possession and ready to go again. New look management structure, it has been all change for them.
Topçular tanker gibi. Aa.
Yeah, it has, and it's a decision that seems to have the support of the fans, or at least that's the impression I got from talking to many of them on the way in.
Oğlum verin şu topu artık.
De Silva. Saito wins the duel this time.
Alayım ben onu. Onu ben alayım artık. Nereden attım bu modu ya? Topu alamıyorum adamdan ya. Çıkalım Allah aşkına.
It's a nice idea, but the execution was lacking.
on üç dakikadır top oynatmadı. Hadi. Hadi kontra atağı ayarladım takıma.
Queen's Park Rangers still without a single shot on target.
Bir şeyler olsun ya. Yetişemiyor ki topçular. Hızlı değil hiçbiri.
Varane. Interesting ball.
Ah be. Basın oğlum.
Get that clear.
Güzel. Biz bu takımı nasıl çıkartacağız Premier Lig'e? Tam olarak nasıl olacak yani bu? Kanatta ben niye tekim ya?
Oh, nice touch. Varane.
Hadi bir orta atalım. Ah.
That has been knocked clear.
Neyse, baskıyı aldık elimize. Sıkıntı yok. İlk on üç dakikanın acısını çıkartacağız.
Now, Saito.
La ona değil. Allah belanı vermesin.
Played out to the left flank.
Ver. Tam tanker ya. Dönemiyoruz ki.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Tam da adamlara asist yaptım. Harika. Hayır.
Played with finesse.
Kale. Ah.
Grant.
Alalım mı onu artık? Açtı, al. Al. Vurmasın.
It's run loose. Who's going to get there?
Nice.
Van Ewijk. Pressing's intense, and it's paid off.
Çok güzel.
Could move up a gear here.
Lan var ya, bok gibi oldu o da.
Well read, nice interception.
Bir daha alırız. Bir daha alırız.
Oh, it's come loose.
Alamadık. Nereye dön? Takım çok geride kalıyor ya top kaptığımızda.
Out to the left it goes.
Çok güzel.
He's gone for goal!
Of be!
A goal at a really telling moment.
İlyas Şehir güzel. Yemeyelim. Şimdi yemeyelim. Şimdi yemeyelim.
Shot a goal!
Çok güzel bir kale.
And a terrific save from the keeper.
Çok güzel bir kale.
Really looked sharp there, didn't he?
<clears throat>
That's very well played.
Cross goes in there. That's going to go a long way. And that is going to be the final one nil.
Well, they showed glimpses of some wonderful football to go in with the lead at half.
It out wide.
İlyas koş be oğlum. Vurmasın. Çok güzel.
And it's hoisted.
Eyvah. Hayır. Hayır.
Shot could be on. And he's managed to get free.
Kale. Helal be.
Done delicately.
<gasps> Kale, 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 kale.
Beautifully weighted.
Of.
And he's heaved it away.
Kötü kurtardık.
Well, it's good stuff to have a chance to counter here. And it's played forward.
Ulan çok iyi, hadi be oğlum.
He has found the way through.
Ya bir bırak gideyim ya.
Coventry can just.
Oh, that's brilliant.
Oh, good spread.
Atmasın.
In comes the great leap.
Atmasın of.
Referee looks at his watch and blows his whistle.
Uh. <clears throat> İlk maçımızı aldık. Bu da bir şey. Bu da bir şey. Neyse, üç puanla başladık, güzel. Her bölüm üç maç olarak düzenlesek on dakikayı buluruz herhalde.
Which is threatened, I have to warn you, by a rather forbidding weather forecast. The expectation is for quite heavy rain and
Flexible.
In there, creative thinking, they like to drift in.
İşte biliriz. Let's go.
At times they'll mix their game up and, and keep their width.
İkinci maç.
And of course they're also expected to track any runs from opposition fullback.
Middlesbrough deplasmanı. Middlesbrough biraz kalın mı gelecek sanki? Ay. Kaleci var. İki maçtır götümüzü kurtarıyor ya.
Showing great. He's gone for goal!
Ah, çok zayıf.
Decent enough try. House.
Ya oğlum dönüp vuracak şimdi.
Here's Iheanacho. Oh, it's Iheanacho! Goal! Bora! Look, Saito. Chance here to counter.
Çıkarsak belki. Çıkarsak belki.
He's shifting through the gears here.
Aa, nasıl kaçtı ya?
Oh, denied brilliantly.
Oğlum üstüne vurdum ya.
Yeah, he was
Out to the right.
Atarız atarız hadi. Ya, oo, hayır.
Iheanacho.
Oo.
Iheanacho!
Hey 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 hey.
The keeper's done ever so well.
really anticipated that well, didn't he?
Biraz yavaş vurun lan.
Up to meet it!
Vurmasın. Of.
Oh, nearly, but nearly is nothing.
Vallahi şanslıyız ha.
That's a little un-
Oh, he's found support out wide. And that is going to be the final action of the first. Good effort from both sides.
İkinci yarı belki atarız ya.
Half-time, it is one nil.
Bir bire okeyim.
Well, they de- That's good play.
Bir yere karar ver artık, dön.
And he skips back, did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on. Oh, that's really good play on the right.
Çıkabilirsek belki artık.
He's driving forward. Oh, good spread.
Çıkabilirsek artık. Jonathan.
He's got away. Now, can he find a finish? And the shot!
Gol be.
No mistake! That really is quite fabulous.
Ashby. Nice.
All his own doing.
Oh, that's wonderful to see. The run was explosive. The finish, exquisite.
Excellent challenge there, uncompromising.
O kadar kapatıyor ki ne yapacağımı şaşırıyorum ya.
Now this could be a chance.
Ay.
In with a header!
Of. Tamam, tabii tabii.
That has been cleared.
Aynen aynen. Tabii olur, ondan yaparız.
Neto. There's the shot! And he goes again!
Hayır. Uf.
A terrific save from the keeper.
Really looked sharp there, didn't he?
Kaleci var ya, götümüzü kurtardı yine.
That's very well played.
Of.
Good distance on that.
Neyse bir puan, en azından bir puanla döndük.
Referee looks at his watch and blows his whistle.
Zor deplasman. Alırım. Leeds ne yapmış? Leeds dört tane atmış Bristol'a. Stoke City bir sıfır. Okey, okey. Okey. Son bir F A Cup maçından devam edelim. Norwich City. Bakalım.
Our coverage of the first day of the competition.
Ah.
It may be an overused phrase, but uh, everyone really does start out equal on this day. Stature and reputation and history. Maybe it's their turn.
Maça başladık.
Just maybe.
F A Cup'ta ilk mücadelemiz. Hayır.
McLean.
Topu alsak mı?
Nunez. Some really good ball.
Norwich bize çakmadan.
It's Hernandez!
Oh, what a dampener that was, just when we were hoping he'd turn up the heat.
Hits one!
Benim hatam.
Momentary lapse. Sargent absolutely focused then on the defensive side of his game.
Biraz koş ya. Bakıyorsun ya.
Ah, he's dealt with that very well, Peter. It's a, a real show of discipline
Hocam.
Sargent does well to get it back.
Hocam düdüğün var ya senin. Kartın falan da var.
Climbs up big!
for them to get in.
Oh, that is asking for trouble.
Ne oluyor oğlum?
Nunez gets his pass away. Well, that's beautifully weighted.
Hayır.
Hernandez!
Kaleci be.
And it's loose, and there's a race for... They lack urgency.
Çok harika kontrol. Gerçekten on numara. Oh sen de sıç.
Colback.
Bir rebound alın, bir dönen top alın, bir şey karşılayın.
Sargent looking to add to his goal.
Allah aşkına.
And he's managed to get free.
Adama bak.
Real chance! He has done it!
İkinciyi de yedik. Çok güzel oldu.
And this is getting better and better. That is... We hit half-time.
Neyse ilk yarı bitti. Belki ikinci yarı bir comeback.
Reflections on the first half.
It's looking pretty straightforward, Peter.
<laughs>
Over to the left. Norwich City finding their passes.
Footballing width usually identifies with running route.
Shot goal!
Of kaleci var ya.
Oh, it looked like three nil for sure.
Kaleci olmasa beş maç altı.
Oh, he went for it there.
And now they can spring out of defence.
Belki bir gol atabiliriz. Belki. Belki. Bir tane.
Seg.
Bir tane.
Good spot, he's seen the run.
Allah'ım.
Hefty challenge, but fair enough.
Cook did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on.
Norwich kalın.
Uh, that appeared to be an inevitable outcome.
Middlesbrough'dan daha kalın olması dışında çok sorun yok.
Too much traffic.
Bout of passing here. Board shows there will be three extra minutes. He's shifting through the... There's the hit!
Allah kahretmesin.
And kept out by the most elastic of saves.
Yeah, he was well placed to deal with.
Kaleyi bir kere gördüm zaten.
Without complication.
Evet, ilk bölümün sonu. Diğer bölümde görüşürüz. Şuna bak. otuz sekiz top oynuyorum. Ağzıma sıçtı.